Arkadaşlar merhaba, Lezzet Köşem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle donat tarifi paylaşacağım. Bekletmeden tarifimin yapımına başlıyorum. Bunun için öncelikle muhallebimi hazırlayacağım. Ocağımı yaktım. Suyumu tavama ilave ettim. Unum var, ilave ettim. Karıştırarak muhallebi kıvamına getiriyorum. Biraz daha su ekledim arkadaşlar. Toplamda bir su bardağı su eklemiş oldum. Şu kıvama geldi. Çok kaynatmadım. Şu kıvama geldikten sonra ocağın altını söndürdüm. Hamurumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Maya, toz şeker, tuz, malzemeleri malzemeler bölümünde belirtiyorum. Süt, bir yumurta ve hazırladığım muhallebiyi ilave edip hamurumu yoğuruyorum. İlk etapta spatula ile karıştırıyorum. Sonradan elimle yoğurmaya devam edeceğim. Spatulayı artık bırakıp elle yoğuracağım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağım var. İlave ettim. Hamurumu yoğuruyorum. Eldiveni çıkartarak yoğurdum arkadaşlar. Biraz yapışkan bir hamur. Şöyle hafiften toparlayarak üzerini streç filmle kaplıyorum. Üzerini kapladıktan sonra şöyle bir sofra bezinin içerisine alıp üzerini sıkıca kapıyorum. Mayalanması için bekletiyorum arkadaşlar. Bir saat geçti. Hamurumu açıyorum.
Hamurlarımı küçük yumaklar haline getireceğim. Şöyle bir tepsinin içerisine kestiğim yağlı kağıtları bıraktım. Şimdilik hamurumdan birer parça alıp yuvarlayacağım. Hamurlarımı kızartırken daha rahat al- alabilmek için şöyle yağlı kağıtların üzerine yerleştirdim. Şöyle hafiften üzerine bastırarak hepsini bu şekilde yapacağım. Hamurları hafifçe bastırdıktan sonra üzerine yine temiz bir örtüyle kapatıp yarım saat kadar dinlendiriyoruz. Hamurlarımı tepside yarım saat üstü kapalı olarak mayalanmaya bırakmıştım. Yarım saatim doldu arkadaşlar. Ee, kızartmak için yağımı tavama aldım, altını yaktım. Kızmasını bekliyorum. Ondan önce şöyle sıkma torbasına kahvaltıda ekmeğimize sürdüğümüz çikolatalardan sıkma torbamın içerisine koydum. Onu iç dolgu olarak kullanacağım. Siz pasta kreması da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir de tabağıma toz şeker aldım. Hamurlarım kızardıktan sonra toz şekeri bulayacağım. Ondan sonra iç dolgusunu dolduracağım. Yağımı kontrol ediyorum. Yağım kızarmış arkadaşlar. Şimdilik hamurlarımı şöyle rahat bir şekilde alarak ters çevirip yağın içerisine bırakıyorum. Bu şekilde. İçinin pişmesi için hafiften ocağımı orta ateşe alıyorum. Bunları da tabağımıza alıyoruz. Ocağımızın altını söndürüyoruz.
Arkadaşlar ilk tavadan birkaçını şöyle toz şekere buladım. Çok sıcakken elim çok yandı arkadaşlar. Birazcık ılımasını bekleyin, öyle bulayın. Hepsini toz şekere buladıktan sonra şimdilik iç dolgusuna sıra geldi. Şöyle evinizde bir çubuk varsa şöyle önce dolgu için yer açıyoruz arkadaşlar. Sonradan hazırladığımız çikolatayı içerisine şu şekilde dolduruyoruz. Yine aynı şekilde ortayı boşaltıyoruz. Bu şekilde hepsini hazırlıyorum. Arkadaşlar donatlarım hazır. Şöyle bir tanesini göstermek için böleceğim arkadaşlar. Şöyle bakıyorum iyi gözüküyor mu diye. Kıvamı şu şekilde arkadaşlar, harika oldu. Umarım siz de dener beğenirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikir ve görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın.